Kaç gündür hasretinle alevlenirken düşünceler, ben çılgın, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Aman vermez hasretin, ay ay ay. Merhabalar, Kayahan'ın Gözlerinin Hapsindeyim şarkısı. Mi minör gamından çalacağız. Şurada vokal aralığımız var. Şarkıda altere sol diyez sesi var. Normalde mi minör dizisi mi, fa diyez, sol, la, si, do, re, mi. Sol diyez aldığı zaman üçüncü ses bir diyeze kaymış oluyor. Melodik majör geçkisi yapmış oluyor. Melodik majör dizisine geçki. 2-4 step ritimle oluşuyor. 2-4 step ritmimiz şöyle. Düm teke dümü teke diye duyulacak. Düm teke dümü teke. A, A, Y, A, Y, A, Y. Bir üst tellere bir alt tellere vuruyoruz. Mesela şuradaki akorları 2 la minör 2 mi minör gibi şeklinde çalmamız gerekiyor. 96 şarkının temposu. Metronomla çalışırken 96 açıyoruz. Mi minörü iki kere boş akor olarak yürüyoruz. Birinci kısmın tamamını bir çalıyorum ve anlatıyorum. Hay la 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 lam, la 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 lam, la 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 lam. Hay la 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 lam, la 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 lam, la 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 lam. Burada bilmediğimiz akorlara bakalım. La minör 7 çarpı 0 2 0 1 0, yukarıdan aşağı en üst telden başlıyoruz en alt tele kadar perde numaraları. Yani la minörde 3. parmağı kaldırmak oluyor. B7 çarpı 2 1 2 0 2, bu şekilde üstten aşağı. Orta parmaktan başlıyoruz. Orta işaret, yüzük ve serçe şeklinde diziyoruz. EP4 diye bir şey geliyor. Mi majörün pozisyon 4'teki basımı 0 çarpı çarpı 4 5 4. Şu ara iki tel yok. Sadece en üst tel ve alt üç tel olarak düşünülmesi lazım. Re majörü iki yana taşımış gibi düşünün. Ama basını değiştiriyorsunuz. Mi yapıyorsunuz. Akorun adı mi olsun diye. Alttaki iki sesleri çalmıyoruz. Ritim atarken sadece alt üç tele vuruyoruz ritimle çalarken. Bu bölümde akorların altında ezgi çalıyor. Ezgide gelen notaları özellikle tınlatmaya çalışıyoruz. Mi minörün altında mi'yi, re'nin altında fa diyezi, solün altında ince solü, pozisyon 4'ün altında da ince sol diyezi tınlatacak şekilde vuruyoruz tellere. Sanki melodide mi, fa, sol, sol diyezi duyurmaya çalışıyoruz ritim içerisinde. Çarpı çarpı 0, 2, 1, 2. 2, 1, 2. parmaklarımızla basıyoruz. D7'den sonra sol majörü istediğiniz gibi ister bu şekil, ister bu şekil, ister bareli olarak basabilirsiniz. İster 4 parmak basabilirsiniz. Size kalmış. CB dedi, do majörün altına Si ekliyoruz. Do maj 7 olarak da isimlendirilir bu ama ben böyle daha kısa ve pratik buluyorum. Çarpı 3 2 0 0 0 altına Si ekliyoruz. Do majördeki do'yu kaldırıp Si yapıyoruz.
Bu şekilde güzel bir sesi var. Şurada bir ezgi çalacağız. Basta mi'den sonra mi, si, mi, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi. Son mi'yi de çiftli çekiyorum. Tekrar ediyorum. Önce basta mi'yi tek vuruyorum. Bas, si, mi, ince sol, fa, sol, fa. Çarp çekli alıyorum. Fa'yı çalıyorum sadece. Sol ve fa'yı ona bağlıyorum. Mi, re, çift mi yapıyorum. 4'e kadar sayıyorum. Mi, 2, 3, 4. Bu şekilde. Tekrar çalalım. Hay la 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 la. Bakın ne yapıyorum? Mi, re, sol, sol diyez duyuruyorum aşağıda. Yukarıda mi majör. Ondan sonra hay la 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 şeklinde yapıyoruz. Buradaki mi fa mi'yi 1 ve 2 ile yapınca daha güzel oluyor. Tuşesi daha kuvvetli. Kaç gündür hasretinle alevlenirken düşünceler, ben çılgın, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Kaç gündür hasretinle alevlenirken düşünceler, ben çılgın, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Son bölümde mi fa sol diye, mi fa sol diye tize doğru sol majöre taşıyor ezgiyi. Burada bilmediğimiz akorlar BM7, yani si minör 7'li. Mümkünse bareli basalım. 2 4 2 3 2, parantez içinde 2B yazıyorum. 2 de bare ile çalıyoruz. Açık basmak isterseniz çarpı 2 0 2 0 2 böyle de çalabilirsiniz. Ya da son 3 parmağı da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bare ile daha lezzetli olduğunu düşünüyorum bu şarkı için. Si, mi, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol diye bağlayacak. Mi, fa, sol. Bakın mi'den fa'ya işaret parmağım, solü yüzükle yakalayarak sol majöre çeviriyorum. Mi, fa, sol. Bir daha birleştirelim. Hareket bu. Bir daha. Ellerim yüzümde, susmuş dudaklarım, isyanlarda gönlüm, zaman gardiyandır. Ah, ben yine gözlerinin hapsindeyim. Ana vokal bu. Aman vermez hasretin, ay ay ay. Bu şekilde tarayıp bir yakalama hareketi var. Şimdi bunları anlatalım. Sol majörden sonra re'nin üzerine fa diyez. Tizde fa diyez. Bakın re majör, fa diyezi en üst telden ekliyoruz. 2 çarpı 0 2 3 2. Fa diyez dim. Fa diyez eksik beşli akorumuz 2 2 1 çarpı. Sanki bir la minör pozisyonun üzerine bastan fa diyez eklemiş gibi düşünün. Şurada mi minör çalarken aşağıda sol, fa diyez ve mi'yi duyuracak şekilde mi minörün altında geziyoruz. Aman vermez hasretin, hay ay ay. Tek vuruşlarla sol, fa, mi. Bunları duyuyoruz.
Sonra gibi bir tarama olabilir. Olabilir. En sonunda yani bir atak üzerine vur kapa. Vurup kapatmamız lazım. Özellikle açarken ya da vururken de olur, fark etmez. Yakaladığınız bir yerde yakalıyorsunuz. Ritmi bu arada içinizden sayıyorsunuz. Bir kez daha gösteriyorum bu akorlarla. Ellerim yüzümde, susmuş dudaklarım, isyanlarda gönlüm, zaman gardiyandır. Yarım ölçülerde düm teke düm teke. Yani sadece A, A'ya ilk kısmını yapıyoruz. Zaman gardiyandır. Ah ben yine gözlerinin hapsindeyim. Aman vermez hasretin, hay ay ay. Ay la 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 la. La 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 la. İçimde martılar. Bakın aynı hareketler. Mi, re, sol majör, mi majör. Burada mi majörün üzerindeki re'yi de duyurabilirsiniz. Çünkü mi yedili yapıyor. Bozuk gelmeyecektir yani. Ay la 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 la. La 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 sen gözyaşlarımdasın. Burada en sonunda VS vursal. Vursal 2 tur bekle. Larımdasın 2 3 4 1 2 3 4 ve bir solo geliyor. İster solo çalın ya da basla beraber çalabilirsiniz. Bas, mi, sol, sol, si, si, mi. Böyle bir atak hareketi gibi bir ezgi yazılmış. Hızlıca yapıyoruz. İkinci ölçüde mi, fa, sol, la, sol yaptı. Bas da si alıyor. Fa, mi, mi, re. Bas da yine si, mi, re, do, si, mi. Sonra mi, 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 si, mi, fa, sol, fa, la, sol. Sol, fa, mi, fa, mi, re, mi. Sol, fa. Basta mi ile bitiriyoruz. En sonunda şurada akor erken geçiyor. Senkop yapıyor. Onun işareti bu. Burada da arka planda bir ritim gitar çalacaksanız onun akorları. Aynı zamanda akor olarak da Si minör, tekrar mi minör devam edebilir. Sonra re majör bir vuruş hemen erken şeklinde bitirerek tamamlıyorum. Sadece solo çalacak olsak, akorları hiç düşünmesek şöyle oluyor. Mi sol sol si si mi mi fa sol la sol fa mi mi re mi re do si mi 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 si mi fa sol fa la sol sol fa mi fa mi re mi. Direktman bu sefer sole bağladı. Ellerim yüzümde, susmuş dudaklarım, isyanlarda gönlüm, zaman gardiyandır. Ah ben yine gözlerinin hapsindeyim. Aman vermez hasretin, hay hay hay.
Bu daha güzel yapılabilir gibi. Hiç süre kaçırmadan yapılırsa daha iyi olur. Ay la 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 la, içimde martılar. Bu arada bu bölümü bastan da isterseniz yapabilirsiniz. Sadece mi minör çalıp mi, fa diyez, sol, sol diyez gibi bir şu alttaki ezgi üstten de yürüyebilirsiniz ama bence alttan daha rahat ve güzel bir çalım oluşuyor. Devam. Hay la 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 la, sen gözyaşlarımdasın. Bura iki tur devam ediyor. Hay la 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 la, akşam firarları. Hay la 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 la, sen gözyaşlarımdasın. Evet, 3 tane boş tel var, ona dikkat edin. 3 boş telden sonra sol basılacak. Kolay gelsin, başarılar. Görüşmek üzere.